Merhaba arkadaşlar. Bugün size en iyi tatil fırsatlarını yakalamanın sırrını açıklayacağım. Bunu öğrendikten sonra tatil rezervasyonu yapmayı asla ertelemeyeceksiniz. Hadi başlayalım. Hayalinizdeki tatili çok daha ucuza yakalamayı hayal edin. Kulağa harika geliyor, değil mi? İşte erken rezervasyonun büyüsü de bu. Öncelikle, erken kalkan yol alır. Oteller ve havayolları erken doluluk oranlarını severler. Bu nedenle erken planlama yapanlara harika indirimler sunarlar. Daha fazla tasarruf, dalış veya sahildeki o şık akşam yemeği gibi eğlenceli aktiviteler için daha fazla nakit anlamına gelir. Sırada en iyisini seçme şansınız var. İster mükemmel otel, ister en uygun uçuş saatleri olsun, erken rezervasyon yaptırmak ilk tercihi size verir. Artık yol manzaralı son odaya razı olmanıza gerek yok. Erken rezervasyon, daha az stres ve mükemmel bir seyahat planı yapmak için daha fazla zaman anlamına gelir. Son dakika telaşı yok, rezervasyon için çabalamak yok. Ayrıca erken rezervasyon ile ödemelerinizi planlayabilirsiniz. Bütçenizi bir kerede harcamanıza gerek yok. Yavaş yavaş ödeyin ve hayalinizdeki tatilin maddi sıkıntı çekmeden bir araya gelmesini izleyin. Peki, neden bekliyorsunuz? Şimdi planlamaya başlayın ve kendinize heyecanla bekleyecek bir şeyler verin. İnanın bana, gelecekteki haliniz size bunun için teşekkür edecek. İyi yolculuklar arkadaşlar.